Merhabalar. Yine canlı yayınla bu akşam buradayım sizlerle. Gelsin bakalım arkadaşlar. Yine çok güzel bir yayınla <laughs> bu akşam da buradayım. Aylin'cim hoş geldin. O Ayten'cim hoş geldin. Ayten'le de canlı yayını seçiyorum. Bu arada onunla da enerjisini çok sevdim. Enerjetik olarak böyle bazı arkadaşlarımla sohbetler öyle güzel akıyor ki çok güzel katkı oluyor. Sevgicim hoş geldin. Şimdi Yasemin'cim gelince hemen davet edeceğim. Bakalım gelmiş mi? Gelmemiş daha. Bu akşam bakalım neler açığa çıkacak. Hoş geliyorsunuz. Sevgili Yasemin Kılıçarslan ile bu akşam konumuz. Evet gelmiş. Ben davet gönderdim Yasemin'cim.
Evet.
Hadi.
Aa, ben seni gene görmüyorum. Çok ilginç.
Aa, yine yaptı.
Evet. Bu Instagram'a ne oluyor bugünlerde bilmiyorum.
Ama bunu yaşayan çok insan var ya.
Instagram'da bir sıkıntı var. Anladığım kadarıyla.
Bir gidip gelsen mi? Bir çık. Ben seni gene davet edeyim.
Tamam, çıkayım.
Tamam. Instagram'da evet böyle bir sorun var. Birçok arkadaşımız da bunu yaşıyor. Şimdi tekrardan davet gönderiyorum. Umarım görür. Sizler görüyorsunuz değil mi? Sevgicim görüyor musunuz ikimiz de? Sorun var mı? Hoş geliyorsunuz. Bir daha gönderdim. Bakalım olacak mı? Biz az önce bir çalışmadan çıktık geldik. Yasemin'cim davet gönderiyorum.
Niye olmuyor? <clears throat> Davet gönderiyorum ama az önce de sorun yoktu. Yasemin'cim ben sana davet gönderiyorum. Merhabalar, Denizli'den selamlar. Kocaeli'den de selamlar efendim. <laughs> Kocaeli'de hava soğuk. Sizde nasıl? Kabul de ediyorum Yasemin'cim. Kabul ediyorum. Olmuyor. Gönderiyorum. Şimdi bak sana davet gönderdim. Şu an tekrar.
Evet, ben seni başka cihazdan izleyeceğim tatlım.
Gene
Yapacak bir şey yok. Geliyor mu?
şu an bizi görüyorlar. Sen de zaten çözümler bitmez. Sen de çözümü bulmuşsun. Sorun yok.
<laughs> Ben buradan görebilirim sizi.
Bunlar...
Evet.
Hoş geldin Yasemin'cim. Şu an iyi miyiz?
İyiyiz, iyiyiz. Bu Instagram'da bugünlerde çok sorun var. Güncelledim ama ilginçtir yani. Sorun yaşamaya başladık. Evet.
Arkadaşlarımız gelmeye başlamış. Denizli'den arkadaşlarımız var. Hepiniz bakalım bu sizlerle beraber neler ortaya çıkacak.
Evet. Selam. Selam.
Artık çoğunuz tanıyorsunuz arkadaşımı.
<laughs> Değil mi?
Sohbetler yapıyoruz. Ama bu akşamın konusu, bu akşam neler konuşacağız, neler açığa çıkacak?
Bu akşam konuyu aslında nereden vardı? Bilmiyorum, bir ayrılık bugünlerde böyle hem konuştuğum insanların evrenindeki ayrılık durumları var. Ve bu durumlar insanları gerçekten ne yapıyor? Tabii ki hem üzüyor, hem yaralıyor, hem de içerletiyor. Onun için bu konuyu seçtik bugün. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Ne konuşacağım bilmiyorum. Biliyorsun konuşurken açılıyorum ben. <laughs>
Evet, ayrılıklar, evet biz seninle konuşurken hep böyle şeyler, yani bir şeyler çıkıyor ortaya. Diyoruz ki ya bunu konuşalım. Sonrasında bunun bir sınıfı oluyor, bir şeyler oluyor. Biz güzel yaratıyoruz galiba bu arada. Süper bu da. Sen ayrılıklar konuşuyorsun ama ben enerjetik olarak çok ayrıldığımızı düşünmüyorum.
Aynen, aynen. Çünkü enerjetik olarak birbirimize bağlı olduğumuz için ve artı ayrıldık diyoruz ve enerjimiz o kişiyle birlikte olduğu için hiç de ayrılık olmuyordu. Olmaz. Çünkü niye? O kişi bizim evrenimizde, kafamızın, zihnimizin içinde olduğu zaman biz tam ayrılmış olmuyoruz. Molekülleri bizim bedenimizde oluyor, bizim moleküllerimiz onun bedeninde oluyor.
Peki şöyle, yani sana şöyle sormak istiyorum. Arkadaşlar lütfen siz de yazın. Yani farklı fikirleriniz olabilir. Şimdi birisinden ayrıldık. <coughs> Bunu ikili ilişki olur. Yani illa eş ya da sevgili olarak düşünmeyin arkadaşlar. Hani bu Hayatınızdaki bir akrabanız olabilir, bir arkadaşınız olabilir vesaire. Hayatınızdaki herhangi birisi. İşte küstük, ayrıldık, hayatımızdan çıkardık. Ama işte beynimizin bir yerinde aklımıza geliyor ve o zihnimiz konuşuyor onunla. Söyleyemediklerimiz var, zihnimiz söylüyor altta. Ya da işte bir durumda vicdan yaptık. Yani ya ben böyle yapmasaydım vesaire. Bunları düşünürken ayrılmamış mı oluyoruz?
Tabii ki ayrılmamış oluyoruz. Vicdan zaten en büyük çeldirici implanttır ve artı söyleyemediklerimizi söyleyemiyoruz ama o söyleyemediklerimizi enerji olarak onlara söyleyebiliriz. Böyle bir şeyimiz var. Ama gidip de biz illa onu haykırmak istiyoruz, illa ona söylüyoruz. Veya en büyük bizim çeldiricimiz, ama şunu da söyleseydim, bunu da yapsaydım, şu da olsaydı, bu da olsaydı diyerek aslında kendi yaratıcılığımızı ve kendimizi aşağı çekerek bu realitenin o yapay zeka sistemlerine düşmek diyorum ben buna. Niçin? Çünkü söyleseydi niye söylemedik? Niye kırılacak mı? O mu olacak? Bu mu olacak mı? En çok söyleyemediğimiz şey kaybetmek değil midir altta yatan hikayesi? Ya kaybedersen?
Orası zaten yani söyleyememek ayrı mesele. Ama söyleyemedik diye bağlı da kalmak istemiyoruz diyelim ki.
Aynen.
Yani ne alaka canım? Hani ne alaka Yasemin'cim? Şimdi karşımızda arkadaşlarımız var. Eminim siz de bunları sormak istiyorsunuz arkadaşlar. Ben çünkü hiç bu alanlarda değilmişim gibi cevabını bilmiyormuşum soruyorum bazı soruları. Yani ayrıldık işte. Zihnimizin konuşması, yani enerjim ona bağlı kalsın istemiyorum. Ne öneriyorsun?
Ve orada aslında en son bir daha söyler misin? Orası kesik geldi bende.
Ayrıldık, bıraktık. Zihnimizde konuşuyor. Tamam, okey. Hani onu da susturamıyoruz. İşte o kişiye şunu söyleseydim, bunu söyleseydim vesaire. Ama enerjimiz de onunla bağlı kalsın istemiyoruz. Ne yapacağız? Yani ne öneriyorsun?
Ya moleküllerin denen bir şey var. Moleküllerini geri iade edebilirsin. Burada farkında olabilirsin. Buradaki araç şu olabilir. Gerçekten sen mi düşünüyorsun? Karşıdaki mi düşünüyor?
Yavaş yavaş iade edebilirsin derken yavaş yavaş nasıl edeceğiz?
Efendim?
Şimdi ya ipuçlarını alıyorum ben sizin yerinize arkadaşlar.
<laughs> Ben hızlı giderim bazen. Tak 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 konuşurum alandan konuştuğum için.
Evet.
Mesela onun enerjisini geri verebilirsin. Şurada bu aracı kullanabilirsin. Eğer fazla düşünüyorsan belki de o seni düşünüyordur. Karşıdaki düşünüyordur. Sen onu algılıyor olabilir misin? Burada bu kime ait? Hep bu, her yerde duyacaksınız belki de bu araçları. Access Consciousness sorular setidir. Soru aracı, pardon diyemedim. Aracı, dilim karıştı hep. Artık her şey birbirine karıştı, ne güzel. Ve bu kime ait sorusunu sorabilirsiniz. Çünkü biz onların düşüncelerini algılayabiliyoruz. Karşı taraftaki bizi düşünüyorsa hemen beynimize böyle bir şey gidiyor ki ben onu düşünüyorum.